Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize ve üzerinize olsun kıymetli Müslümanlar. Bugün cuma namazına değineceğiz. Cuma müminin bayramıdır. Cuma gününe bir Müslüman Perşembe gecesinden bir bayrama hazırlanır gibi hazırlanmakla mükelleftir. Hatta gibi değil, tamamen bir bayram hazırlığı içerisinde olması gerekir. Cuma namazının kılınması bir mümin için çok önemli, ehemmiyetli bir meseledir. Cuma namazı muhakkak ki farz bir ibadettir. Günümüzde ise cuma namazı aslında Müslümanlar tarafından son derece ehemmiyet gösterilen bir ibadettir. Ülkemizde 5 vakit namaz kılanların sayısı ciddi anlamda düşük orandadır. Ama 5 vakit namaz kılmayan insanlar ellerinden geldiğince cuma namazlarını kaçırmamaya özen göstermektedirler. Tamam ama bu cuma namazını da doğru kılmadıktan sonra üzerimizden cumanın farziyeti kalkmış olmaz kıymetli Müslümanlar. Bir erkek mümin cuma namazını kıldığı zaman öğle namazını kılmaz. Ama bu cuma namazında yapmış olduğumuz çok büyük bir yanlış vardır. Bilenler bilir zaten ama ekseriyet olarak cuma namazında birçok yanlışlarımız bulunmakta. Bu yanlışlardan bir tanesi cuma namazı kaç rekattır sorusu. Herkes farklı farklı yorumlar getirir. Ama İslam yorumu kabul etmez. Ancak sünnet ve Kur'an-ı Kerim'in beyanına göre hareket eder bir Müslüman. Cuma namazı kıymetli Müslümanlar 4 rekatı sünnet bir namazdır. 4 rekat sünneti kıldıktan sonra 2 rekat imam efendi farzı kıldırır. İşte burada başlar problem. Müminler 2 rekat farzı kılarlar, camiyi terk ederler. Peki 2 rekatı da kıldıktan sonra hutbeyi dinledi, 2 rekatı kıldı. Cuma namazını kılmış olur mu? Evet olur. Cuma'nın hükmü üstünden kalkmış olur. Lakin Cuma'nın 2 rekatını kıldıktan sonra camide kalanların yapmış olduğu büyük bir yanlış vardır.
İki rekattan sonra kılınan o dört rekatı öğlen namazının ilk sünneti niyetiyle kılarlar. Ondan sonraki zührü ahiri öğle namazının farzı niyetiyle kılarlar. Ondan sonraki son iki rekatı ise öğle namazının son sünneti diye kılarlar. Böyle yapan var mıdır gerçekten diye sormayın. Bizzat karşılaştım, bizzat şahit oldum ey Müslümanlar. Oysa işin doğrusu nedir? Oysa İslam bize cuma namazını nasıl anlatıyor? Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam diyor ki, benim namazı kıldığım şekilde kılın namazı. Şimdi burada bizim iki rekat farzı kıldıktan sonra kıldığımız o son dört sünnete cuma namazının son sünneti diye niyet etmemiz lazım gelir. Ondan sonraki dört rekat ise hani öğle namazının farzı diye niyet ettiğimiz zührü ahirdir. Zührü ahir namazını Türkiye dışındaki diğer coğrafyalarda pek kılınmaz. Bunun sebebi ise cuma namazının eda edilmesi için birçok ön koşul vardır. Mesela cuma tek bir camide tüm müminlerin bir araya gelerek kılması gereken bir namazdır. Oysa günümüzde Müslümanlar bütün cemaatin özellikle büyük şehirlerde tek bir camide mümkün olmadığından dolayı kılması farklı farklı camilerde kılınır. İşte bu yüzdendir ki bir Müslüman zührü ahiri kesinlikle kılmak durumundadır. Ama kılmadan çıktı. Cuma'nın hutbesini dinledi. İki rekat farzını kıldı. Tamam, Cuma'yı kılmış olur. Ama eğer camide kalıyorsa zührü ahiri mutlaka kılmak zorundadır. Peki ondan sonraki o iki rekat, öğle namazının son sünneti diye niyet edilen o iki rekat ise vaktin son sünneti diye niyet edilmesi lazım. Bunu böyle yapanlar vardır, Allah kabul eylesin. Ama bunu böyle yapmayanlar kesinlikle buna dikkat etmek zorundalar. Çünkü namazın en önemli şartları, bütün şartlar önemlidir. Lakin niyet önemlidir. Yani sen akşam namazının niyetiyle ikindi namazını kılamayacağın gibi öğlen namazının niyetiyle de zührü ahiri kılamazsın. Sen zaten cumayı kıldıysan öğle namazını kılmayacaksın. Ama bizim Müslümanlar cumayı kıldım, sen git ben öğle namazını da kılıp geleceğim diyenler var. Hem de bunu diyenler sakallı, cübbeli insanlardan bile var kıymetli Müslümanlar. Bir diğer yanlış ise hutbe meselesi.
Hutbe cuma namazının farzlarındandır. Hutbeyi dinlemeden olmaz cuma namazı. Ama nasıl dinlemeli hutbeyi? Hutbe dinlenirken konuşulmamalı ey Müslümanlar. 5 vakit namazı kılmıyoruz. Haftada bir gün cumayı kılıyoruz, onu bari doğru düzgün kılalım. Hutbede muhabbet edilmemeli. Hutbede ticaret konuşulmamalı cemaat içerisinde. Hutbede dünyaya dair pek bir şey konuşulmaması, hatta hiçbir şey konuşulmaması lazım. Hatta caminin içinde dünyaya dair şeylerin konuşulmaması lazım gelir. Oysa biz ne yapıyoruz? Hoca efendi hutbeye çıkıyor, açıyoruz telefonları, sosyal medyalarda dolaşıyoruz. Yanımızdakine işler nasıl gidiyor ey kardeşim diye soruyoruz. Hutben kabul olmuyor ki. Yine Allah bilir mutlaka. Ama bu işin aslı böyledir ey Müslümanlar. Hutbede konuşulmaz. Yanındaki birisi hutbe esnasında konuşuyorsa ona işaret ederek sus dersen bile sen konuşmuş olursun. Sus bile dememen lazımken sen hutbede nasıl konuşabilirsin? Sen hutbede nasıl sosyal medyayla ilgilenebilirsin? Adamın hutbede telefonu çalıyor, cuma namazındayım sonra ara beni diyor. Ya arkadaş, açtın bir hata işledin. Cuma namazındayım niye diyorsun? Müsait değilim de. Onu da deme, açma, sessiz al, kapat, ölmezsin. Ölmezsin telefonun kapalı kaldığı zaman. Hiçbir ibadet insana zarar vermez, merak etme, ölmezsin. Ama ne yazık ki uygulanmıyor ey Müslümanlar. Bir diğer husus ise cemaatin hutbe esnasında konuşmaması gerektiğini beyan ettik. Ama bir mesele var ki bu mesele ciddi anlamda trajikomik bir meseledir. Hoca efendi hutbede dua ediyor. Cemaatin burada yapması gereken nedir? Kalbiyle amin demesi lazım. Ama bütün cemaat hep birlikte amin diye bağırıyorlar. Olmaz ey Müslümanlar. Olmaz. Mahmud Efendi Hazretlerinden işitmedim ama Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'nin bizzat sohbetinden işittim. Mahmud Efendi Hazretleri hutbede bu meseleyi anlatıyor. Ey Müslümanlar, İmam Efendi hutbede dua ederken kalbinizden amin deyin diyor. Sakın ha ağzınızla dilinizle ses çıkartarak amin demeyin diyor. Sonra peşinden bir dua ediyor. Bütün cemaat hep beraber o kelimenin arkasından amin diye bağırıyor.
Bu da işte dinlediğimizi göstermiyor kıymetli Müslümanlar. Biz Cuma'ya sadece gitmek için mi gidiyoruz? Yahu haftada bir kere Allah'ın huzuruna çıkıyoruz. Velev ki 5 kere çıkalım her gün. Onu da tam huşu içerisinde kılabiliyor muyuz? Namazı huşu içinde kılmamız lazım. Namazı sosyal medya içerisinde kılmamız bize namaz kıldık anlamına gelmez. Eğer hutbeyi dinlemeyeceksen doğru düzgün, cuma namazını kılmamış olursun. Eğer sen cuma namazından sonra orada niyetini düzgün tutup hangi namazını kıldığını bilmeyerek namazı kıldığın müddetçe kılma. 2 rekatını kıl, çık. Çünkü yanlış kılıyorsun. Ama kılma demek de yanlış. Kılma derken hani terk et değil, öğren, onu da kıl. Ölmezsin, merak etme. Geç kalmazsın. İş yerini 5 dakika geç açmakla batmaz iş yerin. Hiç merak etme, batmaz. Kazanırsın tam tersi. Cuma vaktinde bir esnaf dükkanını kapatıyorsa dikkat edin, o esnafın geliri kapatmayan diğer esnaflara göre emin olun ki daha fazladır. O esnafın müşterisi, dikkat edin, test edin, emin olun ki daha fazladır. Bu kardeşiniz bunu test etmiştir. Bizzat kendim Kocaeli bölgesinde, Kocaeli'de bunu bizzat test ettim. Allah razı olsun, bir amcamız cuma namazında her seferinde dükkanını kapatır, gelirdi. Sonra cuma namazı bittikten sonra dükkanın önüne bir giderdik, kuyruk olunmuş. Rabbim o rızkı ona yedirmek için insanlar orada sıraya dizmiş. Sen ise Allah kayıra. Rabbim yaptığımız ibadetleri tam anlamıyla huşu içinde kılmayı nasip eylesin. Allah hepimize 5 vakit namazı layıkıyla kılmayı nasip eylesin. Rabbim nasıl ibadet etmemizi istiyorsa hepimize o şekilde ibadet etmeyi nasip eylesin. Rabbim bizi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a, sahabi efendilerimize ahirette komşu eylesin. Rabbim bütün namazlarımızı kabul eylesin ve bütün müminleri cuma namazında bir arada olduğu gibi gayrimüslime karşı, kefereye karşı da bir olup iri olmayı nasip eylesin. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.